Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Haxball videosuyla karşınızdayım gördüğünüz gibi. Haxball oynayacağız burada. Video doğru falan yazdım vesaire. Oyun oynayacağız, normal oynayacağız arkadaşlar da burada. Şöyle pause yapak, direkt başlamasınlar. Yazak başladım diye. Evet, artı falan yapıyor. Evet, başlayalım arkadaşlar isterseniz. Maç sırasında size göstereceğim. Şöyle 3-4 el atmaya özen göstereceğim. AFK var mı? Yok galiba. Elif var. Şöyle başlayacağım arkadaşlar. Çok pro sayılmam bu arada. Oynayan varsa kızmasın. Klavye sesi fazla gelebilir. Klavyem çünkü bir arızalı da ondan dolayı arkadaşlar. Şöyle evet, atağa çıkacağız. Çıkamadık. <laughs> Şu an kaçıncı bölüm bilmiyorum Haxball'un ama önemli de değil sonuçta. <laughs> Şöyle ilerleyeyim. Yukarı. Sen mi aldın? Tamam, geç geç. Çöpçü. Çöpçüyü oyuna sokmuşuz. Böyle iş olmaz. Elif var. Alişan var. Atletico var. Klein bir şey bir şey var. Onun ismin devamı gözükmüyor. Uğurlu rakamı var bu arada, 31. <laughs> Çöpçü ver bana ulan ya. Güzel atmıştım ben aslında arabası. Şöyle çıkacağım çıkacağım, kes önünü. Sen al onu. Biri def kalsın. Defans kalsın biri. İşte bu. Güzel vurdum ama hızlı değil. Kaleyi bulmadı bu arada. Bana mesaj geldi. Şöyle topu çıkartmaya çalışacağım. Bir saniye, telefonum sessiz de değil. Onu düzelteceğim birazdan. Ah be, kesemedim. Atletico Madrid galiba. Şu 7 numaranın şeyi. Bu arada arkadaşlar Haxball'a gelirseniz yazarsanız yorumlara falan beraber de oynayabiliriz isteyen varsa. Yalnız güzel hata sürdürdüm. Ama etkili olamadım kazla. Tamam, güzel kestim. Şu an güzel gidiyoruz arkadaşlar. AFK var galiba. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. AFK'yı çıkarttım. Ortaya aldım.
Aşağıdan Kaylın Mahaba yazıyor ki bir şeyler yazıyordur. Onu okuyacağım ben şimdi ne yazdığını. <laughs> Evet, AFK var Elif. Kardeş ne yapıyorsun? Vur ona. Ah be Elif. Ne yazmış? Dilara ben Emre seni hala seviyorum beni affet yazmış. Kaylın Mahaba. <laughs> Ah be, kesemedim. Şu an 0-0'lık beraberlik maç devam ediyor. Ulan Elif AFK kalacak zaman mı buldun ya? Çok AFK kalıyor Elif. Yapma. Al onu, al onu, al onu. Al, al, al. Ne yapıyorsun kardeş? Evet, küfür etmeyelim. Şöyle başlayacağız. Ne yazıyor? Enes Batur izliyorum da. <laughs> Oğlum çok bunlar konuşuyorlar. Sessiz olun. Enes Batur kim diyor çöpçü. <laughs> Çöpçü diyorum bu arada, yani şey anlamayın, aşağılıyor filan. Adamın nicki öyle ondan. Akışıkla mı? Enes Batur kim? Kamara. <laughs> Biz böyle devam edelim ya da. Şöyle ne açayım? Bir ground açayım. Hadi başlayalım. Bu da değişik map. Yeni mi gelmiş bilmiyorum artık. Ama güzel. AFK kalma. Bu eli biz alalım inşallah. Biz alacağız. Evet, güzel çıkarttım topu. Önüne saldım ama defans defans. <laughs> YouTube'u aç. <laughs> YouTube'u aç, öğrenirsin. Güzel çıkarttım. Hadi. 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 Ben de vur onu, vur. At be. Güzel çıkartmıştım ama. Tamam, ben de o. Ben de bırak. Koş koş ona koş. Ben de var ya tam geveze gibi. Yapma yapma yapma. Yiyeceğiz, yapma yapma yiyeceğiz. Helal. Ben de o. Aldım, tamam. Güzel kestim orayı. Arkaya bak. İleri oynayın ben de. Helal. Tamam, o bende.
Vur. Oo, efsane bir asist. 31 numaralı Kyle'ın. Yine <laughs> şeyin sonunda yazanı okuyamadım. <laughs> Ona işte siz anladınız. 31 numaraya. Güzel bir asist çıkarttım. Şu an maç çok çekişmeli gidiyor sayın seyirciler. Atletico Madrid 7 numarasıyla içeriden yardırıyor ve kale bomboş. Çöpçünün ne yaptığını anlayamadım ben hala. Önünü kesebilirsem güzel olacak. Atak devam ediyor. Evet sayın seyirciler. Alişan. Benden yorumcu olmaz bu arada, onu söyleyeyim. Bip gibi şeyim var sesim. Ver ileri, helal. He, unuttum bak, unutturmayın. Sanki biliyorsunuz da unutturmayacağınızı söylüyorum. Heh, siz gidin. Arkadaşlar kaç? 3 aydan fazla, 3-4 aya yaklaşacağız galiba. Bayağıdır video gelmiyor. Bunun sebebi TEOG'um var. Bilen var mı bilmiyorum. Bundan dolayı ben 8. sınıf öğrencisiyim. Öyle yani, sınavım vardı. Bitti. Şimdi videolara hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Yine bırakmayacağım tabii ki. Bir daha ver. Bir daha ver. Bir daha ver. Ver bir daha. Hadi 31 hadi. Ha, çok hızlı bir şekilde devam edeceğiz yani. Yine aynı şekilde olacak. Her gün bir video atmaya özen göstereceğim. Kapak fotoğrafında niye o zaman o var diyebilirsiniz. Bayağıdır tasarlamadım kapak fotoğrafını. Yeni YouTube kapak fotoğrafı da gelecek bu arada. Üzerinde çalışıyorum. Söylemiş olayım. Ver aşağıya. Aşağıya ver. Aşağıya ver. Hadi be. Şöyle kes. Aa, hadi. Hadi. Abi yalnız ben daha demin çok kötü bir şey mallık yaptım. Ve gol işte. Hayvan gibi bir şey. 31 numara Kyle'ın, yine sonunu okuyamıyorum isminin. Ondan güzel bir pas aldım ve golümü attım. Ben <laughs> ne yaptın sen ya? Oğlum. Ben de Kyle'ına zaten asist yapmıştım. Evet, şöyle yeni kişiler var. Evet, bir şeyler yazıyorlar alttan. <laughs> Evet, link atıyor bir saniye. Link atan kim? Onu hemen banlayacağım. Elif. Banladım, tamam.
Çöpçü de kaşınıyor. Evet, küfüre gerek yok. 2 yapalım. Klasik. 2 gün içinde dedim. Onu kapasana ya. Kapasana. Heh, helal. Güzel çıkarttım. Bu arada AFK. 2 gün içinde atacağım dedim. Evet. Senpai şu an 100 yılın kazmalığını yapıyor. Ve yine yapıyor. <laughs> Ha, bomboş kaleye atamadı. Evet. Kylan şu an AFK. Hop. <laughs> Diyecek bir laf yok. Adam tek tek kişi ama halen. Evet, kendi kalesine atıyor. Helal yazalım. <laughs> Ben onun tarafında oynayacağım. Bak şimdi kendi kaleme atacağım. Adam bilmiyor hiçbir şey. <laughs> Bizimki attı. Bu arada Kylan AFK. Evet, çıktı. Ya internet koptu ya bağlantısı falan bir şeyler oldu işte. Hemen şunu alalım. Bir dakikalık bu elimizi de atalım arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna gelelim isterseniz. Ben tek diyor, Atletico yürek yemiş ama biz yine sabriliğimizi devam ettiriyoruz. İkinci direk. Üst üste ikinci direk. Böyle bu kadar da sabrilik olmaz sayın seyirciler. Güzel açtım dışarı. Ah be, bir atsam var ya. Aleykümselam. Önüne güzel saldım. Yolla yolla yolla. Arkama niye atıyorsun? Kendi kaleme atarım ve <laughs> özür dileyelim.
Çünkü haksız durumdayım. Bir dakika bitecek arkadaşlar şimdi. Videomuzun da sonuna geleceğiz burada. Katılan arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Ve Sempal helal olsun. Onun sayesinde şu an overtime'a gideceğiz. Yani uzatmalara. Ve <laughs> biz kazandık. <laughs> Şu an bitti sayılır maç. Son. Oha. Abi nasıl biz ona... Yine geldi mesaj. Ben onu nasıl atamadım ya? Hadi hadi. Ah be, kendi kalene atsan onu. Çıkart Sempal, çıkartırsın. Ah. Güzel dokundum. Ver bana, ver. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim isterseniz. Şöyle kanalımızın linkini de atalım en son. Odayı kapatmak zorundayım. Evet. Videomuzun burada sonuna geleceğiz arkadaşlar. Katılmak isteyen varsa gördüğünüz gibi Haxball yorumda atabilirsiniz. Videonun devamı için like atmayı da bu arada unutmayın. Videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz isteyenler varsa. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve şu an sağ üstteki karttan çıkan bir önceki videolarıma da ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.